Evet arkadaşlar, burası Düden Şelalesi.
Orada. Orada
Hay şuradaki ördeğe bak. Bak şurada da ördek var. Evet.
<laughs> Ya ördek.
Daha Düden Şelalesi'ne şimdilik girişteyiz. Daha muhteşem bir manzara size göstereceğim arkadaşlar.
Nereye kapanıyor? Şelaleye ya.
Şelaleye gidiyoruz. Hangi şelale bu?
Selin nerede?
Orada bekliyor kız.
Niye gelmedi o?
Rahatsızım dedi ya.
Sen şelale olabilir. Lan çok güzel.
Dikkatli çek, dağıtma.
Ya çok güzel şelale. Anne bu nereye geldik biz? Lan gördüğün gibi. Ama bak. Anne şelale çok güzeldi.
Evet ama daha varmadık. Dur bakalım, daha bu başlangıç. Kahkaha mı atıyorsun? Evet arkadaşlar, burada yarasalar var. Bir de gülüyorlar. <laughs> Burada yarasa var mı? Bu taraflarda olmaz, ışıklarda olmuyor. Arkadaşlar seslerini duyuyorsunuz. Yarasanın sesleri. Orada bağırıp çağırıyorlar. Yani bizim yerimize gelmeyin diye. Evet. Şelalenin güzelliğine bakar mısınız ya? Muhteşem bir görüntü. Manzara süper. Değil mi Barış?
Evet. Anne bak.
Bakalım. Evet, burası Düden Şelalesi. Tabii gelen giden olduğu için tam rahat çekemiyorum. Barış, bir de mağaraya gidelim mi? Şurada mağara var. Oraya gidiyoruz. Evet, şuradaki mağaraya gidelim. Hadi bakalım.
Burası mağara. Düden Şelalesi mağarası. Ama buralar çok kaygan çocuklar. Yürürken dikkat edin. Kayıp düşmeyin. Gel şurada bir de şelale çekeceğiz. Dur. Muhteşem görünüyor. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bunun altından geçeceğiz.
Ne?
Sen burayı beğendin mi?
Suyun altından mı geçeceğiz?
E şimdi suyun altından geçeceğiz. Şimdi şelalenin altından geçiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi <laughs> burada ıslanacaksın biliyor musun?
Niye?
Çünkü şelale bu altından geçiyoruz. Sırılsıklam olacağız biliyor musun? Şelalenin içinden geçiyoruz tabii bu arada üstümüze sular damlıyor. Ay. Ay sırılsıklam oldu. <laughs> Çabuk çıkalım buradan. Bayağı yağmur yağıyor burada. Evet arkadaşlar altından geçiyoruz. Şelalenin altından. Burada kimse yok. Başka kimse ıslandı.
Yağmur yağıyor.
Hiç yok burada. Ama manzara muhteşem, harika. Şurada bir tane kertenkele var. Şurası. Parmağımızla gösteremiyor muyum? Ay kendisi kamufle etmiş ya. <laughs> Ama ben seni görüyorum ki. Sen çok tatlısın. Seni gördüm, kaçtın kaçtın. <laughs>
Anne sen su attın mı? Ne?
Kafaya bak ya. <laughs> Gel sen bak. Gel sen sana mama vereyim. Gel. Bak seni çok sevdim gel. Valla.